Hayır, önce kahvaltı sonra var gidip Ortaköy'e gideceğiz.
Ne zaman?
Ne zaman? Yusuf var, Buğra var, Sinema var, Sude abi var, Fadime abi var, Hava da var, onun Umut var.
Yok anne. Hayır. Hayır anne. Hayır. Hayır. Yok annem, okul kapalı. Okul kapalı.
Yemekhaneye gideceğiz.
Hayır, okul.
Pilav yiyeceğiz.
Hayır annem, okul kapalı. yirmi altısında açılacak. Ay pardon, yirmi dört Nisan. Tamam.
Hı. Sınıfa gideceğiz.
Anneciğim yirmi dört Nisan'da açılacak. Yarın bak bavul hazırladı. Yarın nereye gideceğiz?
Ömer İpek Derman.
Evet, bavul hazırladı.
Arkadaşlar havuza
Orada arkadaş, orada arkadaşlarla oynayacak.
oynayacağız.
Evet, orada yeni arkadaşlarla tanışacak. Yeni arkadaş.
<laughs>